Tarihi çok eskilere dayanan, yurdumuzda da 1500 yıllık geçmişe sahip tarım ve ticaretin simgesidir ipek böcekçiliği. 4000 yıl önce Çin'de keşfedilen, uzun yıllar büyük bir sır olarak saklanan ipek böceğinin Osmanlı'da da kullanımı yaygındır.
Ülkemizde de 1940 yılında 3 tane kooperatifin birleşmesiyle Bursa merkezde Koza Birliği'nin kurulmasıyla kurumsal bir kimlik kazanmıştır. 1928 yılında Antalya'da İpek Böcekçiliği Mektebi'nin açılmasıyla resmi olarak başlıyor. 1938 yılında da Antalya bölgesinde Alanya'da açılıyor. O günden bugüne kadar hala Antalya ve Akdeniz bölgesinde yaklaşık 250 üreticiyle ipek böcekçiliğine devam ediyoruz.
Ördüğü kozalardan ipek elde edilen, dut yapraklarıyla beslenen, kanatları pullu böcekler sınıfından bir cins kelebek tırtılıdır.
Çocukların beşiklerinin içinde annemiz belindeki kuşakta o yumurtaları saklıyordu yazın Nisan'da. 10 gün içinde oradan küçük tırtırlar çıkıyordu.
Minik küçük şekilde gelir eve. Ondan sonra 5-6 gün yedi miydi, biri biraz yedi miydi bir uyur.
Hava soğuk olursa sobasını yakarız. Hava normal iyi olursa, güneş olursa böyle yakmayız.
Elde edilen ipek, üretilebilen en önemli ve en sağlam ip olma özelliğine sahiptir. Ayrıca bu ip, ipekli kumaş, ipek halı, ameliyat ipi, paraşüt ipi, hediyelik eşya, askeri çelik yelek imalatı gibi farklı alanlarda da kullanılmaktadır.
1980'li yıllarda falan, o zamanlar bizi hatırlıyoruz. Öyle bir para etti ki hani o zamanlarda bir kutu besleyen, bunun ölçü birimi kutudur. İçinde 20 bin yumurta olur o kutunun. Ortalama o 40 kilo falan çıkarır. O 40 kilo kozak satan bir insan o 80'li yıllarda ben zengin oldum derdi.
87'lerde beyaz altın olarak geçiyordu. O zaman altının gramıyla kozak neredeyse biridir. 1 kilo kozak altının gramına eşdeğerdi.
İpek böceğinin Antalya'daki tarihi değerinin anlaşılması ve gelecek nesillere aktarılması gerektiğine inanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bu değere sahip çıkıyoruz. 2019 yılından itibaren Koza Birlik Kooperatifi ile yürüttüğümüz çalışmalarda üreticilere dut fidanı dağıtımları yapıyoruz. Gelecek nesillere de ipek böcekçiliğinin değerini aktarmak için okullarda ipek böceği besleme seti dağıtıyoruz. Çocuklar setler içerisindeki yumurtalardan çıkan ipek böceklerini 40 gün boyunca dut yaprağıyla besliyor, gelişim aşamalarını gözlemleme şansına sahip oluyor. Alanya Sapadere'de atıl durumda olan bir ilkokulu restore ederek hem atıl alanları yeniden kullanıma açıyoruz hem de önemli bir miras olan ipek böcekçiliğini Antalya'ya tekrar kazandırıyoruz.
Nüfus yaşlandığı için, gençlerimiz Alanya'ya indiği için tabii ki bir teşvik gerekiyor, bir öncülük gerekiyordu.
Muhittin Böcek Başkanımızın göreve gelmesiyle tekrar köyümüzde bu konuda çalışmalara başladık. Sağ olsun onların teşvikleriyle 1928 yılından bu yana devam eden bir ürün var. Okulumuzun açılmasıyla da burada bir farkındalık olacak. Buradaki üretici de kazanacak, Hatay'daki üretici de kazanacak, Kahramanmaraş'taki üretici de kazanacak.
İpek böcekçiliğinin tanıtımı, üretimi ve eğitimi için kullanıma açacağımız İpek Evi'nde müze, eğitim salonu, besleme odası, dokuma atölyesi ve satış alanı bulunacak. Unutulmaya yüz tutmuş ipek böcekçiliğini yeniden canlandıracağımız İpek Evi, yöre halkının da yeniden geçim kaynağı olacak.
İpek böcekçinin en önemli yönü bizim için kültürel bir değer.